Üzerine anlatıyorum bu soruyu. Her hafta 6 TL para biriktiren Murat 45 TL'ye satılan bir oyuncak arabayı alabilmesi için en az kaç hafta para biriktirmelidir diyor. Yani Murat her hafta 6 TL para biriktiriyormuş. 45 TL'ye satılan bir oyuncak varmış. Onu almak istiyormuş. Buna göre oyuncak arabayı alabilmesi için ne kadar para, en az kaç hafta para biriktirmesi gerekiyormuş. Şimdi uzun uzadıya yazdım görüyorsunuz. Birinci haftada 6 TL para biriktirdi mi? Biriktirdi. Geldik ikinci haftaya. İkinci hafta bir 6 TL daha biriktirdi. Etti mi 12? 12 TL. Üçüncü hafta bir 6 TL daha biriktirdi. Kaç oldu? 18 TL. Dördüncü hafta bir 6 TL daha biriktirdi. Kaç oldu? 24 TL. Beşinci hafta bir 6 TL daha biriktirdi. Kaç oldu? 30 TL. Altıncı hafta bir 6 TL daha biriktirdi. Kaç oldu? 36 TL. Yedinci hafta bir 6 TL daha biriktirdi. Kaç oldu? 42 TL. Bakın 7 haftada 42 TL para biriktirdi. Ama yeter mi? Yetmez. Neden yetmez? Murat'ın almak istediği oyuncak çocuklar 45 TL'ymiş. O zaman bu Murat 8. haftada para biriktirmesi lazım. Yani bu Murat'ın 8. haftada para biriktirmesi lazım. Çünkü Murat'ın bir 3 TL'ye daha ihtiyacı var. Murat da parasını haftalık aldığı için Murat 8. haftada para biriktirmesi lazımmış. O yüzden cevabımız ne olacak? 8 hafta olacak.